Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda günün ikinci videosu ile karşınızdayım. Günün ilk videosunu izlemediyseniz bu arada şu an kartlar bölümünden o videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü o videoda sizlerle yeni bir tane kod paylaştım. Kod sayesinde hesaplarınıza ödüller alabilirsiniz. Bugün hesaplarda ne yapacağız? Tabii ki de saha vuruşları maalesef günün ilk videosunda paketi açamadığım için bugün mağaza bölümü hesaplarımda saha vuruşları paketini açacağım. Ardından FC Mobile hesaplarında paylaşmış olduğu kartları sizlere göstereceğim. Yani yarın oyunumuza saha vuruşları etkinliği gelecek. Tüm kartları sizlere göstereceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Ben sözü çok fazla uzatmadan direkt mağaza bölümüne geçiyorum ve mağaza bölümünde bugün saha vuruşları paketinden bakalım. Yarın artık burada görmüş olduğumuz pakette görmüş olduğumuz kartlar olmayacak. Yeni kartlar buraya geliyor. Ama bakalım belki son gün, yani ikinci hafta son gün bugün paketten iyi bir 107 gen oyuncu çıkabilir. Geçen hafta çarşamba günü ben paketten 107 gen Nesta kartını çıkardım. O yüzden bugün yine aynı güzellikte belki bir 107 gen farklı bir kart çıkabilir. O yüzden paketlere devam etmek istiyorum. Buradan merkez defansif orta saha Fenerbahçe takımından Amrabat çıkardık. Yani ilk hesaba 102 gen oyuncu ile başladık. Dün maalesef kanala yüklediğim videoda bu paketlerden baya baya kötü oyuncular çıkardık. Hep 102 gen kartlar çıkardık. Umarım yine aynısı olmaz diyorum ve sıradaki hesaba geçiyorum. Günün ilk videosunda bu arada saha vuruşları paketi yenilenmediği için ben sadece UCL paketi açmak zorunda kaldım. Yani o yüzden o videoda sadece sizler kod sayesinde, hesaplarımı almış olduğum kod sayesinde paket ve artı mağaza bölümünde bulunan UCL paket açılımı izleyebilirsiniz. 3000'lik paketten ikinci hesabıma acaba bir 104 gen veya hesabımda kullanabileceğim bir 106 gen herhangi bir kart gelir mi? Görelim bakalım. Yani takımda kullanmadığım kartları genelde takasa veriyorum ve buradan sol kanat mı geliyor? Yapma abi, 102 gen yine ikinci hesaba oyuncu çıkardım. Bir hata mı var yoksa benim hesaplara artık güzel kartlar çıkmayacak mı? Artık çok az kaldı. TOTS etkinliği oyunumuza geliyor biliyorsunuz. Daha tarih falan belli değil ama çok yakında TOTS etkinliğini bizler oyunumuzda göreceğiz. Şimdi TOTS etkinliği gelmeden önce birazcık cevher falan biriktirmem gerekiyor. Ayrıca ben bu paketleri de açmak istiyorum aslında. Çünkü Zidane kartını almak istiyorum. Hesapta oyuncu falan yok. Takasa verebileceğim ve puan alabileceğim bir kart yok. Yine Amrabat geliyor. Üçüncü hesaba yine Amrabat geliyor. Abi ne yaptın sen? 3 tane arda arda hesabı 102 gen oyuncu. Hiç ayrı alamet değil bu. Dördüncü hesapta olmamız gerekiyor. 3 tane ilk hesaba arda arda 102 gen kart çıkardım. Dün videoda paketleri bir şey olduğunu söylemiştim zaten. Hatta yorumlar bölümünde bile gördüm. Çok fazla izleyicim yorumlarda gerçekten paketleri bir şey olduğunu söylemiş. Ama ben bugün düzeleceğini düşünüyordum. Daha da kötü olmuş. İngiltere bayrağını stoper mi geliyor? Santrafor geliyor buradan.
Ekranlarınızda kaçgen ve hangi oyuncu bu? 104 gen Tony çıkardım. En azından iyi. 102 gen kart değil. 104 gen ilk defa çıkıyor paketten bu arada. Hep aynı kartları görmekten sıkılıyoruz tabii ki de. Yani farklı kart olduğu zaman bilmiyoruz kaçgen oyuncu çıktığını bilmiyorum. O yüzden daha heyecanlı oluyor. Hep aynı kart, hep aynı kart. Nereye kadar? O yüzden şimdi bu paketten ben acaba bakalım Tony'yi çıkardım az önce. Şimdi bakalım Casemiro kartını istiyorum. Takasla kullanmak için istiyorum aslında. Takasla kullandım. Mbappe hesabıma iki kez ard arda paketten Casemiro kartını çıkardım ve takasla kullandım. Şu an o hesapta puan durumunu kontrol ettiğim zaman 1200 puan olduğunu görüyorum. Stoper Kane mi geliyor? Evet, Everton takımından Kane paketten çıktı. 102 gen. Yarın yeni kartlar buraya geldikten sonra bilmiyorum, belki ben günlük deste paketini değil sınırsız deste paketini açabilirim. Ama baktığımda sadece 3000 cevher harcıyorum ve 102 artı oyuncu paketi, yani 102 artı oyuncu çıkıyor. 2500 cevher harcadıktan sonra 100 gen kart bile çıkabilir. O yüzden vazgeçtim. 3000'lik paketten devam edeceğim. Son hafta bu arada, yani önümüzdeki hafta son kez 3000 puanı harcıyorum ve artık ben cevher biriktirmeye başlıyorum. Etkinliğin son haftası paket falan açmayı düşünmüyorum bu arada. İngiltere bayrağı stoper geliyor. Everton takımından bir kez daha Kane çıkardık. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Artık yavaştan paketlerde sonlara doğru yaklaşırken son hesaplarıma tekrardan ben 102 gen kart çıkaracağımı düşünüyorum ve bu hesapta şu an yani cevher bilmiyorum, önümüzdeki hafta yani toplamda 21.000, her gün 3000'lik paketi açtığım takdirde toplamda 21.000 cevher harcayacağım. Tabi etkinliklerden ben cevherleri tekrardan geri alıyorum ama yine de TOTS etkinliği için mesela hesaplarda atıyorum 50.000 veya 80.000, 100.000 cevher olursa daha iyi olur. Cevherleri bu arada etkinliklerden alıyorum. Yani farklı bir şey yaptığım yok. Sadece etkinlikleri düzenli bir şekilde her gün oynuyorum. O şekilde Hollanda bayrağını görüyorum. Stoper gelir mi? Santrafor geliyor buradan. Ajax takımından Weghorst çıkardık ve kendisi 103 gen. Doğru. Ben Stam sandım. Stam çıkardığımı düşündüm. Bu kart çıkmıyor. Baktığımız zaman özellikleri çok da iyi değil. Ekstra bir özelliği yok kartın. Dayanıklılık 4 yıldız, beceri hareketi 3 yıldız önemli değil ama dayanıklılık 4 yıldız. Defansı falan iyi, ekstra özelliği olmadığı için ben Stam kartını aslında istemiyorum. Genelde ben yorumlarda görüyorum, videoda da söylüyorum aslında. Canlı yayın sırasında eskiden canlı yayınlar yapıyorduk biliyorsunuz ve canlı yayınlarda bile söylüyordum. Yani ben cevher kasmak için ekstra bir şey yapmıyorum. Sadece etkinlikleri düzenli bir şekilde oynuyorum. Tüm hesaplarımda düzenli bir şekilde oynadığım zaman tabii ki de etkinliklerden cevher alabiliyorsun. Paketimiz sıradaki hesapta gelen kart stoper gelir ve Kane mi geliyor? Evet, yine Everton takımından Kane kartını çıkardık. Gelmiyor. Bu hafta paketlerde bir şeyler var. Paketleri bir şeyler olmuş. İyi kartlar çıkmıyor. Ben hala paketten 105 veya 106 gen kart çıkaracağımı düşünüyorum. İnşallah öyle olur. İnşallah çıkarırım diyorum. Yani bu pakette bu videoyu böyle kötü kartlar Paketten çıkardığım zaman yani böyle kötü kartlar deyip videoyu bitirmek istemiyorum. Sağ orta geliyor. İspanya bayrağı sağ orta geliyor. Ve buradan oyuncumuz şu an 103 gen. Bir kez daha 103 gen. Geçelim. Bu hesapta paket açılımını yaptıktan sonra Mbappe hesabına, benim en çok sevdiğim hesabıma geçeceğim. Ve Mbappe hesabına tabii ki de güzel kartın çıkacağını düşünmüyorum. Genelde çünkü o paketten o hesaba paketlerden adam akıllı güzel bir kart çıkmıyor. Evet tabii iki kez ard arda Casemiro kartını çıkarmış olabilirim paketten ama yine yani ben bugün çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü çok güzel hesaplarıma oyuncular çıkmadı ve stoper geliyor. Bir kez daha Keane. Bu videonun başlığını direkt Keane yapabiliriz aslında. Evet. Kulüp bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Bu takımda benim çok fazla mesela sağ bek Alexander Arnold kartını değiştireceğim. Buraya yeni kart almam gerekiyor. Farklı çok fazla karta ihtiyacım var. Bakalım etkinliklerde yani sağ vuruşları etkinliğinden adam akıllı son kran etkinliğinden sadece etkinliği düzenli bir şekilde oynuyorum. Paket falan açmadığım için işte o etkinlikten ben şöyle 106 veya 107 gen kart alabileceğimi sanmıyorum. Tüm hesaplarım için geçerli bu arada. Ama sağ vuruşları etkinliğinden daha etkinlik geldiğinden bu yana her gün paketleri açtığım için ben iyi kartlar alacağımı düşünüyorum. Bakalım şimdi buradan İngiltere bayrağı bir kez daha stoper geliyor. Everton takımından doğru. Bu videonun direkt başlığını biz Keane yapalım. Bu video sadece bu karta özel. Ben şimdi sizlere yarın oyuna gelecek tüm kartları göstermek istiyorum. Dün biliyorsunuz 3 tane kartı gördük ve tahminlerde bulunduk. Baktığımız zaman tahminlerimiz doğru. Charlton geleceğini söylemiştim. Charlton kartı burada 107 gen sol kanat Nedved geliyor. Ve zayıf ayağa baktığımda, diğer kartlara baktığımda zayıf ayağın 5 olduğunu görüyorum. Ve Nedved kartının ben aslında bu etkinlikten mesela atıyorum ben bir hesabıma Zidane kartını alacaktım. Bir hesabıma Nedved kartını alabilirim. Güzel olduğu takdirde tabii ki de. Kompany kartını görüyorsunuz. Dybala kartı burada. Del Piero geliyor etkinliği 106 gen Santrafor. Hazard kartı sol orta, ben maalesef yani diziliş gereği sol orta Hazard kartını kullanamam. Sol orta bir diğer kart Rashford kartını görüyorum burada. 105 gen merkez ofensif orta saha Kluivert geliyor etkinliği 105 gen kaleci Onana var burada. 104 gen oyunculara geçtiğim zaman Blind görüyorum. Meo 103 gen sol kanat Joao Felix burada. 103 gen santrfor Richarlison ve 102 gen Zaniolo işte bu etkinliğe geliyor. Yani bazı kart tasarımlarına baktığımda evet yeni hafta kart tasarımlarını görüyorum ama mesela Nedved ve Del Piero için ben aynısını söyleyemiyorum. Çünkü bunlar yani bu kartlar Nedved ve Del Piero kartı etkinliğin ilk haftası oyuna gelen yani kart tasarımları aynı öyle. Neden böyle bilmiyorum. Bir hata mı oldu veya bu kartı nereden alacağız? Galeri bölümüne ekleneceğini ben düşünmüyorum şu saatten sonra.
Bakalım etkinlik, yani o kartlar oyuna geldikten sonra görürüz artık. Neyse, oyuna geri dönüyorum. Ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi hesaplarda paket açılımı yaptık. Keşke açmasam daha iyiydi diyorum şu an. Ve sizlere oyuna yarın gelecek kartları gösterdim. Neler düşünüyorsunuz? Hangi kartı almayı düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.